Bu gece birilerine benzeme, oyun, eğlence gecesi değil. Büyükler akaid kitaplarında der ki, bu gecede onlara benzemek niyetiyle, Hristiyanlara, onlara benzemek niyetiyle, yılbaşıyı kutlamak niyetiyle bir çöp de alsa, Allah muhafaza eylesin, o kişinin dini de gider, imanı da gider, nikahı da gider. Bir çöp de alsa. Normal gününüz geçmiş kardeş. Evinizde ne pişiyorsa. Normal bir günmüş gibi. Bizim bugün hesap günümüz yani. Ömrümüzden 365 gün gitmiş. Her birimiz birer yaş ihtiyarlamışız yani. Çünkü Allahu Teala bunların hesabını soracak. Biz işte bu gece hesaba çekilirsek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabiriyle men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum, kim bir kavme benzemek isterse o onlardandır buyuruyor. Kardeşim, sen kime benzemek istiyorsun? Yarın kiminle beraber olmak istiyorsun? Habibimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ben ümmetimi Kevser havuzunda beklemekteyim. Bak, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizi Kevser'de bekliyor. Sen ne yapıyorsun ya? Sen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme mi kavuşmak istiyorsun? Elinden bir tas Kevser havuzundan içmek mi istiyorsun? Yoksa Allah muhafaza eylesin Hristiyanlarla beraber mi olmak mı istiyorsun ya? Öyleyse bu gece bizim hesap gecemiz. Birilerine benzeme gecemiz değil. Oyun, eğlence gecemiz hele hiç değil kardeşim. Bu gece her Müslüman ömründen bir sene gittiğinden dolayı kendini hesaba çekmeli.